Siyasetin muhalefet kanadında da hareketli saatler yaşandı bugün. Altılı Masa Ortak Politikalar Mutabakat Metni kamuoyuna açıkladı. dokuz ana başlık ve iki yüz kırk sayfadan oluşan metinde Cumhurbaşkanı seçiminden ekonomide atılacak adımlara kadar birçok önemli başlıkta yeni düzenlemeler yer alıyor.
Altı lider kürsüye birlikte çıkıp beraberiz mesajı verdi. Muhalefet partileri seçim beyannamesi niteliğindeki Ortak Politikalar Mutabakat Metnini açıklamak üzere buluştu.
Yürütme reformuyla Cumhurbaşkanının yedi yıl için sadece bir dönem seçilmesi kuralını getirerek tarafsızlığını güvence altına alacağız. Cumhurbaşkanı seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı olacak.
Altılı Parti'nin genel başkan yardımcıları aylardır çalışıyordu. dokuz ana başlık ve iki yüz kırk sayfadan oluşan metni hazırlayan o isimler tek tek kürsüye geldi, birer bölüm okudu.
Emekli aylıklarının artışında sadece enflasyonu değil, büyümeden kaynaklı refah artışını da hesaba katacağız. Duydun mu baba? Artık on dört Mayıs'tan sonra emekli aylığın sana yetecek. Bütün uluslararası sözleşmelere geri dönüyoruz çünkü biliyoruz ki İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Ekonomiyle ilgili atılacak adımları Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı İbrahim Çanakçı açıkladı.
Enflasyonu iki yıl içinde kalıcı olarak düşük tek haneye indireceğiz. Cumhurbaşkanlığını Çankaya Köşkü'ne taşıyacağız. Cumhurbaşkanlığı envanterindeki uçakları satıp yerine orman yangını söndürme uçakları alacağız.
Millet İttifakı'nın iktidara gelmesi halinde iptal edilecek proje ve anlaşmalar da metinde yer aldı.
Kanal İstanbul projesini göreve başladığımız gün iptal edeceğiz. Yüksek fiyatlı mevcut doğalgaz anlaşmalarını yeniden müzakere edeceğiz.
Toplantı sürerken Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal'ın uyukladığı anlarda kameralara böyle yansıdı.